Merhabalar efendim, ben Alp. Uzun zamandır en tehlikeli virüs hakkında kendi kendime beyin fırtınası yapıyorum. En tehlikeli virüs Covid-19 mu acaba? Hayır hayır, veba olsa gerek değil mi? Hayır, veba da değil. Cevap olumsuz düşünceler. İş dünyasında olanlar duymuş olabilir. 80'e 20 kuralı diye bir oran vardır. Bu kural İtalya topraklarının %80'inin halkın yalnızca %20'si tarafından sahip olunmasının fark edilmesiyle ortaya atılmıştır. Yani kısacası neredeyse birçok şeyin %80'ini insanların yalnızca %20'sinin sahip olduğu gerçeğidir. Hayatın her yerinde bu böyledir maalesef. Bunun konumuzla alakası ne yap diyeceksiniz, hemen toparlıyorum. Üzgünüm ki dünyadaki insanların %80'inden fazlası istedikleri hayatı yaşayamıyor. Bunun sebebi açık. Olumsuz düşünme hastalığı. Ve dediğim gibi bu virüs zayıf beyinlere yerleşerek onların ömürlerinin sonuna kadar başarısızlığa mahkum ediyor. Bundan nasıl kurtulabiliriz? Öncelikle kendinizden başlayarak çevrenizi hızlıca gözden geçirmelisiniz. Siz veya çevrenizdeki insanlar sürekli yoksulluktan, başarısızlıktan dolayı durmadan hayıflanıyor mu? Yoksa bu durumu düzeltmek için çözüm yolları mı arıyorsunuz? Bunun tespitini yaptıktan sonra öncelikli olarak kendi zihninizi değiştirmeniz lazım. Tavsiyemdir bu işi haber kanallarının takibini bırakarak başlayabilirsiniz. Sonrasında çevrenizde bu hastalığa sahip ne kadar insan varsa ya onları bu durumdan kurtarın ya da onlardan kurtulun. Zamanla fark edeceksiniz ki işler yolunda gitmediğinde ne kadar aptalım, bu kadar başarısız olmayı nasıl beceriyorum demek yerine bunların sizi güçlendirmesini sağlayabilirsiniz. Krizi fırsata çevirmek hakkında sizlere The Big Short filmini önerebilirim. 2008'de milyonlarca insanın işsiz kalmasına sebep olan mortgage krizinin nasıl fırsata dönüştürüldüğünü anlatan güzel bir film. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.